Peki beslenme kadar uykunun da fiziksel ve ruhsal sağlığımız üzerinde etkisi büyük, öyle değil mi?
Yeterli ve kaliteli uyku bedenimiz ve zihnimizin yenilenmesi için gereklidir. Uyku eksikliği ise birçok sağlık sorununa yol açabilir. Uyku fiziksel sağlığı destekler. Uyku sırasında bedenimiz onarılır ve yenilenir. Uyku eksikliği ise yorgunluk, halsizlik ve kas ağrılarına yol açabilir. Uyku aynı zamanda hafıza, öğrenme ve konsantrasyon için önemlidir. Uyku eksikliği ise unutkanlık, dikkat dağınıklığı ve zihinsel bulanıklık gibi sorunlara yol açabilir. Uyku duygusal denge için de önemlidir. Uyku eksikliği ise sinirlilik, irritabilite ve depresyon riskini arttırabilir. Uykusuzluk, serotonin hormonunun düşmesi, leptin hormonunun dengesizliği gibi birçok hormonu da etkiler ve beslenmenizi de şeker ve karbonhidrat ihtiyacı hissedersiniz. Sizin uyku düzeniniz nasıl? Lütfen videonun altına yorum yazmayı unutmayın.